Sokak üzerinden öncelikli olarak yapmamız gereken şey Mandıra Caddesi'ne girmek. Bunun için sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ sinyal verdikten sonra Mandıra Caddesi'nin olduğu kısma yaklaşıyoruz. Buradan önce solumuzu kontrol ediyoruz. Sonra dar bir kavisle dönüşümüzü gerçekleştirerek Mandıra Caddesi'ne giriyoruz. Caddeye girdikten sonra kontrollü bir geçiş sağlamamız gerekiyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta bizim yokuş kalkış alanımız bulunmaktadır. Burada duruyoruz. Sonra yokuş kalkışımızı yaptıktan sonra sağ sinyal veriyoruz. Bize yeşil yanıyor. Devam ediyoruz ve buradan Uzunçayır Caddesi üzerine çıkışımızı gerçekleştiriyoruz. Uzunçayır Caddesi üzerinden ilerlerken sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi ve sol tarafta da gördüğünüz gibi kasis levhası var. Burada yavaşlıyoruz. Kasisten yavaşlayıp yaya geçidinde kontrollü bir şekilde geçişimizi tamamladıktan sonra hızlanabiliyoruz. Dediğim gibi şehir içi hız limitimiz elli. Bunu dikkate alarak istediğiniz kadar hızlanabilirsiniz. Işıklara dikkat ediyorsunuz. Işıkları geçtikten sonra değerli arkadaşlar sola sinyalinizi veriyorsunuz. Hasanpaşa Kadıköy istikametine doğru ilerliyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi hemen sağ tarafta panel levhasıyla bizi Hasanpaşa Kadıköy yönüne yönlendiren levha bulunmaktadır. Burası keskin bir U dönüşü alanı oluşuyor. Burada dikkate almamız gereken hızımızı da ayarlayarak direksiyon simidinde ona göre açı vererek dönüşümüzü gerçekleştirmek. Biz tali yoldan ana yola çıkıyoruz. Burası yine Uzunçayır Caddesi. Sinyalimizi veriyoruz ve sağ kontrol edip sağ aynadan geçişimizi tamamlayıp hızlanmaya başlıyoruz. Buradan vites değişiminizi gerçekleştirdikten sonra yine ışıklara dikkat ediyoruz. Kontrollü bir şekilde geçişimizi gerçekleştiriyoruz. Ve ilerlerken yine görmüş olduğunuz gibi sol tarafta yer alan bir levhayı görüyorsunuz. Kasisli yol levhası. Kasisten kontrollü bir şekilde yavaşlıyorsunuz. Geçişinizi tamamladıktan sonra hemen bir yaya geçidi bulunmaktadır. Burada da kontrollü bir şekilde yaya geçidinden geçişimizi tamamlıyoruz. Ve bizim yapmamız gereken Uzunçayır Caddesi üzerinden sola dönüş gerçekleştirmek. Yani Mandıra Caddesi'ne tekrar gireceğiz. <clears throat> Bunun için sola sinyalimizi veriyoruz ve sol tarafta görmüş olduğunuz gibi kırmızı ışık yanıyor. Burada bekliyoruz. Bu ışığı dikkate alıyoruz. Daha sonra da ışık bize yeşil yanınca geçişimizi tamamlayacağız.
Evet, ışık bize yeşil yandı arkadaşlar. Sola dönüş yaparken geniş bir kavisle ve rutin bir hızla Mandıra Caddesi'mize giriyoruz. Mandıra Caddesi'nden ilerlemeye başlıyoruz. Burada yine hızlanabilirsiniz. <clears throat> Dikkate almanız gereken, burası biliyorsunuz köprüyü geçtikten sonra Güven Sokak var. Girmiyoruz. Rotayı tamamlayabilmek adına yapmamız gereken düz gitmektir. Bunun için arkadaşlar yine sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi geçit levhası bulunuyor. E geçidine kontrol geçişimizi tamamladıktan sonra cadde üzerinden ilerliyoruz. Yapmamız gereken değerli arkadaşlar buradan sağa dönüş yapmak. Sağa zaten sinyalimizi veriyoruz. Sol sağ tarafta levha bulunuyor. Burada yapıyoruz. Yapmamız gereken dar bir kavisle dönüşümüzü tamamlıyoruz. Birinci şeride, ikinci şeride çıkmadan ilerlemeye başlıyoruz. Ve buradan yine sağ sinyal vererek Göztepe, Hasanpaşa, Kadıköy istikameti üzerinden hareketimizi gerçekleştiriyoruz. Burada hızlanabiliriz. Yol şartlarının uygunluğu neticesinde hızınızı arttırabilirsiniz. İleride yaya geçidi var. Burayı kontrollü bir şekilde geçmemiz gerekiyor ve sağdan bağlantı yoldan da araç gelebilir. Geçiş hakkı bize aittir ama kontrol etmemiz gerekiyor. Buradan sağa sinyal veriyoruz. Yine Kadıköy Hasanpaşa istikameti üzerine sağa dönüşümüzü gerçekleştiriyoruz. Burada bir yaya geçidi var. Orada da kontrollü bir şekilde geçişimizi tamamlayıp burası Hızır Bey Caddesi olarak geçmektedir. Burada çukurlar çok fazla. Buna dikkat edin lütfen. Kontrollü bir şekilde gerçekleştirin çukurlardan geçişinizi. Daha sonra arkadaşlar ilerleden sağa dönüş yapmamız gerekiyor. Yani çevre yolu istikametine girmek gerekiyor. Burada dikkate almanız üç tane şey var. Bir yaya geçidi var. Soldan araba gelebilir. Dönüşte de bir yaya geçidi var. O yüzden yavaşlayın ki burada kör nokta çok fazla. Gerekiyorsa durun, biri alın. Dönüşünüzü tamamlayın. Dar bir kavisle solunuzu kontrol edin. Yaya geçidini kontrol edin. Dönüşünüzü düzgün bir şekilde tamamlayarak yola girebilirsiniz. Burada hızlanabilirsiniz. Burası Uzunçayır Caddesi üzerinde hareket ettiğimiz alandır. Yaya geçidine yine kontrollü bir şekilde yaya geçidine dikkat ediyoruz. İleride yine kasis bulunmaktadır. Kasisten dikkatli bir şekilde geçiyoruz. Yavaşlıyoruz ve yumuşak bir geçiş yaptıktan sonra yaya geçidine kontrol et diyoruz. Daha sonra yine bir yaya geçidi var. Yaklaşık yüz metre ileride. Burayı da kontrollü bir şekilde geçtikten sonra yine cadde üzerinden ilerlemeye başlıyoruz.
Buradan arkadaşlar sağa dönüşümüzü gerçekleştireceğiz. Bunun için sağ sinyalimizi veriyoruz kontrollü bir şekilde. Hızımızı ayarlıyoruz. Ve sağa yaklaşarak arkadaşlar dar bir kavisle dönüşümüzü tamamlıyoruz ve yine geldiğimiz daha önce kullandığımız Mandıra Caddesi üzerine girişimizi gerçekleştiriyoruz. Mandıra Caddesi üzerinden geçtikten sonra arkadaşlar buradan yapmamız gereken sola sinyal vermek. Sola sinyal verdikten sonra köprüyü geçtikten sonra duruyoruz. Karşıdan gelen araç varsa onu bekliyoruz. Arkadan gelen aracı kontrol ediyoruz ve sola geniş bir kavisle dönüşümüzü tamamlayarak yola girişimizi gerçekleştiriyoruz. Burası Güven Sokak. Yani sınav başlangıç alanımızın olduğu sokak. Yapmamız gereken burada, eğer ki biz park alanına giriş daha önce yaptıysak, yani önce bu L, paralel park ve geri manevraları gerçekleştirdiysek burada sağa yanaşarak sınavımızı tamamlıyoruz. Eğer tamamlama işini daha önceden yapmışsak yapmamız gereken şey arkadaşlar burada bizim aracımızı önce paralel, L park, U dönüşü gibi alanlarda dönüşü tamamlamaktır. Hepinize başarılar dilerim.